E, pandemiden dolayı iki senedir çıkamıyorduk. Bu bayram inşallah herkes görüyorsunuz zaten e, çarşı merkezini. Rahatlıkla herkes alışverişini yapıyor. Herkes keyifli, mutlu, huzurlu. İnşallah bundan sonra hep böyle olur. E, millet aşısını olursa inşallah bundan sonra daha güzel, daha rahat. E, her şey güzel olacak inşallah. Hayırlısı diyelim. Ailece çıktık. Kızım var yanımda. E, mutluyuz, huzurluyuz. İnşallah bundan sonra da böyle olur. Ee, her şeyin hayırlısı. Herkesin bayramını kutluyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu. Ee, herkesin kurban bayramını en içten kutluyorum. Özellikle ailemin. Dışarıda olan gurbetçilere sesleniyorum. Onların da e, kurban bayramını kutluyorum.
Güzel. Hadi.
Abi.
Şu an e, bu bayram bayağı bir yoğunluk var. Diğer bayram e, bu pandemiden dolayı kimse dışarı çıkamadı. Gereken e, ihtiyaçlarını ihtiyaçları alamadılar halkımız. Ama bu bayramda baktığımızda bir hareketlilik var. Herkes dışarıda. E, umarım herkes mutlu bir şekilde bu bayramlarını geçirir. Vallahi bizi de iyi oldu aslında, olumlu bir şekilde oldu. Olumlu oldu. Gerek esnaf için, gerek e, pazarcı arkadaşlarımız için çok güzel bir e, gün oldu. E, satışlar e, sa- iyi. Diğer bayrama göre daha güzel. otuz lira olur mu? Olur mu?